Yaymak için. Bu Arifan dergisi bu sayıda da benim reddiyem yok. Avami Hoca'nın yazısını yazınca uzun sürdü. O çok ehli sünnet bir yazı oldu. Çok güzel bir yazı oldu o. Yani okumayana yazık. Ama Ali Eren Hoca maşallah bu sayıda da döktürmüş ya. Benim de haberim yok. Sonra bir arkadaş dedi. Ya yazıyor der. Dur bakayım dedim. Baktım. Oho, bu Islamoglu'nun Kurtubi tefsirine iftirasını bulmuş. Imam-i Kurtubi diyor ki diyor, bu ayete bakarsan bizim peygambere öbürlerinden üstün diyemezsin. Ya bir de Kurtubi, ben de diyor açtım diyor Kurtubi'nin orasını diyor. Adamın o kadar yanlışı var ki hocalar baş edemiyor ya. Üniversite kursak şunun yazdığı kitaplardaki yanlışları araştırın diye bir kişi iki kişinin işi değil ya. Diyor ki peygambere bizim peygamber öbürüne üstün diyemezsin. Bunu Kurtubi böyle dedi. Bir de lafı Kurtubi atıyor. Ben de diyor şüphelendim. Kurtubi böyle demez ama bir de baktım diyor tam tersini söylüyor diyor. Ben de aynı şeyi buldum Taberi tefsirinde. Çıplak ayağı meshedilir diyor Taberi diyor. Bir de baktım Taberi diyor ki yıkamakla kalmamak lazım diyor. Yıkadıktan sonra bir de meshetmek yani ovalamak lazım. Hani suya sokup da ayağını çıkartsan abdest olur ama elini de değdirip ayağını öyle yıkamak lazım. Mes dediği yıkarken sıvamak. Çıplak ayağı mes olur diyor bu da. Taberi'ye atıyor şimdi bir de. Ben onu bulmuştum. Şiaların mezhebi o zaten. Bir de baktım neler diyor neler diyor. Bir de diyormuş ki çocuk doğar doğmaz mesul doğar. Bu Yahudi fikridir ya. Yahudiler diyorlar ki herkes günahkar doğar. Hristiyanlar diyor herkes günahkar doğar. Onun için İsa Aleyhisselam kurban olmuş da bütün günahkarlar adına da çocuklar hep günahkar doğar. Bu İslam'da yok ki böyle bir şey de. Baygın ayılıncaya kadar, sabi buluğa erinceye kadar, uyuyan uyanıncaya kadar kalem kaldırıldı. Yani mesul değil. Uyuyan adam burada uyurken eli böyle geldi. Sen de yanındaydın, yedin çenene bir tane. Ondan sonra da adam mesul mü? Çocuk buluğa erene kadar mesul mü? Baygın adam ne yaptığını bilmiyor, mesul mü? Daha neler bulmuş? İlla okuyun Ali Eren Hoca'nın yazısını. Maşallah bu ay benim bir boşluğum o. Haberimiz de yok birbirinden ne yazacağımızdan. Maşallah maşallah.